Samimi teşekkürlerimi Bekir Pakdemirli Bakanıma, tüm bakanlarımızla beraber Cumhurbaşkanımıza teşekkürlerimi iletiyorum. Bugün Ziraat Odası Başkanlarımla, Malatya'daki ilçe Ziraat Odası Başkanlarımızla bir arada olmaktan ben de çok onur duyuyorum. Bir önceki toplantımızda Toprak Mahsulleri Ofisi'nin kayısıyı ne zaman alacağını, bu sene alıp almayacağını sormuştunuz. İnşallah bizim verdiğimiz cevap da Sayın Bakanımız Cumhurbaşkanımıza arz etti. Bekliyoruz olmuştu. Ve Sayın Bakanım biraz evvel söylediği gibi ne zaman konuşsak ki herhalde haftada en az 3-5 kez Malatya, tarımı ve Türkiye konusunu Sayın Bakanımızla konuşma imkanına sahip oluyoruz. Ve toprak mahsullerinin Malatya'dan kayısı alması çok önemliydi. Fiyatların regüle edilmesi, çiftçimizin, üreticimizin, işçimizin, Malatyalı hemşerilerimin emeklerinin anlam kazanması çok önemliydi.